Kendileri mi çıkmışlar bunlar?
Sabahki kilim yıkamasından sonra şimdi evi badana yapmaya başladık. Köy evini.
Bay İnşallah.
Beyaz, beyazlayacak mı?
Bayram önü temizlik. Bayram temizliği.
Bayram temizliği. Evet. Kurban Bayramı öncesi temizlik yapıyoruz evde. Arkadaşlar, şu zeminleri <clears throat> babam on beş gün önce beton döktürmüş. Buralar tahtaydı. Ama tahtaları çürümüştü, yani iyi değildi. Beton döktürmüş. Sabahleyin kapıyı ayarladım. Kapının altından biraz kestim. Biraderim de geldi şimdi badanaya başladı. Köy evimizde duvarların bazı yerleri e, tabi haliyle dolma duvar. Oradan sıvalar kalkmış. Ben de ne yapıyorum şimdi? Yavaş yavaş alçıyla, sıva alçısıyla o e, kalkan yerleri dolduruyorum. Şimdi o işe devam edeceğim.
Temizlik yapıyoruz evimize. Bayram hazırlığı. Hepimiz buradayız bugün. Bursa'dan geldik.
Evet yengeciğim.
Süleyman kolay gelsin.
Sağ olasın yengeciğim. Zeynoş'um camları siliyor. Ben badana yapıyorum. Tabii ki bayram hazırlığı.
Ben de kilimleri yıkadım.
Anneme babama. Evet, ne güzel.
Birlik beraberlik içinde işleri paylaşıyoruz.
Evet.
Aynen.
Bayram hazırlık yapıyoruz inşallah.
Yengem halıları yıkamış. Sağ olsun.
Ana, ne yapıyorsun?
Biz de diğer temizlikler için yardıma geldik demiştik.
İyi yani.
Bin kere Allah razı olsun. Gelmeydiniz ayol, benim gücüm kesildi gari. Ne iyi oldu. Kolum kanadım dinlene kaldı. Hadi ufak şey, tefek şeyler yapıyorum ama bu yaygı yıkamasını hele Allah razı olsun. Gelinlem yıkadı, etti, eyledi, serdi diye oraya. Çok şükür. Çok şükür. Kızım yok ama kızı, kızdan fazla hizmet ediyorlar maşallah. Çok şükür Allah. Kolunu, kolum kanadım oldular ya.
Yani.
Ne iyi oldu. Şimdiye kadar yaptım ama şimdiden sonra yapamıyorum gari. Baksınlar evlerine gari, ne yapalım.
Yok ya, iyi olurdu. Bizim keşke bir kız. Ben istiyordum.
Eh, buna şükür.
Kızlarımız oldu, bir tane oldu.
Buna şükür.
Ana bu hasırı sen kendin mi dokudun?
Kendim dokudum kızım. Evvelden de öküzler olurdu. Öküzlerle çift sürülüyordu, misir ekiyorduk. Bundan şeyleri, kapçıkları, iç kabukları olurdu böyle uzun uzun. Onları ne yapardık? Isladık. İpini de böyle bükerdim ben elimle. beş altı yumak oldu mu çözerdik böyle direkt, babam direkt yapıverdi böyle çözerdik. Ondan sonra kendim de kurdum. Bir ileri bir geri bir ileri, bak kumaş gibi duruyor. Ne güzel ısıcak tutar hiç. Arada silkersin. E köylü evlerinde bu giderdi. He, ama şimdi kullanmıyorlar ama yine de biz kullandığımız yerler var. E ne yapacak? İyi oluyor.
Bu, bu altından soğuk tutmuyor.
Ha, tutmaz. Sıcak tutar.
Hem sıcak oluyor.
Çok sıcak tutar.
Hı hı.
Yaygı üzerinde bir yaygı, incecik bir yaygı olur mu?
Hı hı.
Gayet yat üstünde hiçbir şey olmaz.
Hı, kaç senelik?
Eski zamanda e, otuz beş yıllık var. Bak hiç kumaş gibi duruyor. Üç tane var bende. Ne güzel.
Eskimiyor da.
Vallahi eskimez. Görüyor musun? İleri geri hiç kimse de ya, yanıma almazdım. Kendim beğen, beğenmezdim kimsenin yaptığını. Hep kendim yapardım böyle. Bak boyalı havuzlar da varmış. Boyalı. Boyadım daha güzel oluyordu. Emek çektim. Atılır mı bunlar? Üzerine ince bir sergi ser. Halı örtüsü gibi bir şey. Yat üzerine hiçbir şey olmaz. Ama bunları atıyorlar gençler şimdi. Millet zengin vallahi. Biz yapamıyoruz. Mecburen seriyoruz biz. Köy yerlerinde kullanıyoruz. Ha bak. Kendim yaptım hiç. Bunları görüyor musun? Kumaş gibi. Bu eski zaman bir çeşit hazırlar daha vardı. Onlar veren olurdu. Bunlar çok sağlam olur bunlar. Misir kabuğundan bunlar. Çok sağlam olur bunlar. Biliyor musun?
Değil mi?
Şunu.
Ha. Alt yanını kesmedikçe edrava olmuyor. Azmadı onlar bana. Ötekini kesti ya, oğlu çıktı. Oğlu çıkınca üç dört dal kesti, iyi olmuş hani. Öyle bir değil. Hacı Bekir'e bakıyordum buradan. Babam babam gitti geliyorum diye. Şimdi göz tıkadı her yer.
Ben de ondan kes.
Ne gürültü duyuluyor. Kes at yarın onu. Destereyi. Şerif ayağına gitsin. İster ister.
Nasip etti mi?
He.
Dinlemem işte. Dinledim. Ha.
Hem etimiz var, hem biraz tavuğumuz var. Şimdi birazdan onları mangal yapacağız.
İyi değil mi hocam?
İyi iyi.